Oldu ama yine geldik. Bugün sizlerin sayenizde burada bu etkinlikleri yapabiliyorsak, buraya bu güzel tabelaları asabiliyorsak ee, ne mutlu bize diyorum. Ve Sayın Konsolosumuza da hoş geldiniz diyorum. Şimdi gördüm kendilerini. Çok değerli katılımcılar. Ee, her ne kadar övünsek de yine azdır sizlerle. Çünkü dediğim gibi bu tür olayları yapmak epey zor oluyor ama çok mutlu oluyor insanlar. Ben sizleri fazla yormak istemiyorum ve sizleri tekrar diğer arkadaşlarla bırakmak için hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar baharınız kutlu olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ve şimdi de Gümülcine Türk Gençler Birliği Başkanı Sayın Necat Ahmet'i mikrofona davet ediyoruz.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Biz buraya e, birkaç sene önce de geldik, piknik e, alanına da geldik. Ama şunu görüyoruz. Genç, küçük yaşlarda gokte, çelik, uzun eşek gibi oyunlarımız vardı. Bu bizim için bir kültürdü. Hıdrellez de aynı şekilde üzerinden atladığımız ateşler vardı. Şimdi gençler sosyal medyada sadece bunları ya çizgi roman olarak ya da e, eskilerden, dedelerinden, babalarından esinlenerek okuyabiliyorlar, görebiliyorlar. Yaşamaları için bizlerin onlara yardımcı olması lazım. Bu kültürleri, bu gelenekleri bir şekilde onlara anlatmamız, destek vermemiz lazım. Aynen burada olduğu gibi Görece ve Musaköy'de başlatılan, Büyük Müsellim'de devam eden ve Batı Trakya'nın diğer köylerinde bugün Ilıca'da vardı, devam eden bu kültür ve geleneklerimizi gençlerimize aşılamamız lazım düşüncesi içinde. Devam eden sosyal medyada çocukların daha büyük psikolojik sorunlara sebep olduğu bu sosyal medyayı birazcık olsun onlardan uzak tutup dedelerden, ninelerden, eskilerden, atalardan aldığımız bu kültürümüzü, geleneğimizi onlara aşılamak durumunda olduğumuzu düşünerekten hepinize teşekkür ediyorum. Davetiniz için de teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Ve şimdi de Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsiller Derneği Başkanı Sayın Ahmet Ercan, Ercan Ahmet'i mikrofona davet ediyoruz.
Çok kıymetli protokol, çok değerli misafirler. Baharın gelişini, toprağın uyanışını, tüm bitkilerin canlanışını, renklerin yeşile dönüşümünü simgeleyen bu Hıdrellez gününde e, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu bahar gününde bu güzel etkinliğe e, beni davet ettiğiniz için öncelikle Sayın Başkanıma ve Yönetim Kurulu'na e, teşekkürlerimi arz ediyorum. E, benim bu etkinliğe ilk katılışım ve gerçekten burada çok güzel işler yaptığınızı ve önemli geleneklerimizden birisi olan e, Hıdrellez geleneğini yaşatmanız gerçekten takdire şayandır. Değerli katılımcılar, bu bahar gününde Batı Trakya'mızda gerçekten değişik yerlerde güzel etkinlikler yapılıyor. Bu etkinliklere katılımlar da oluyor. Ama üzülerek ifade etmek istiyorum ki e, hoşumuza gitmeyen şeyler de e, oluyor ve onların habercisi olarak bazı programlar uygulanıyor. Yine yakın günlerde e, azınlık okullarının kapandığını öğreneceğiz. Değişik yerlerden değişik okulların kapandığını öğreneceğiz. Özellikle bu bölgede iki yıl önce kapanan okullarda taşımanın yapılmayışı ve öğrencilerin mağdur oluşu, bir iki ay gibi bir süre çocukların okullarına taşınmayışını hepimiz ilgiyle izledik. Ve bunu dernek olarak da bu konuda e, yetkililere bilgilendirdik. Gerek yazılı gerek sözlü olarak ilgililere haber verdik ve bu sorunların ivedilikle çözülmesini istedik. Maalesef üzülerek görüyoruz ki bu konuda herhangi bir gelişme yok, herhangi bir ilerleme yok. Tam aksine gerileme var, tam aksine hızlı bir şekilde azınlık okulları kapanmaktadır. Azınlık okulların kapanmasının en önemli sebebi öğrenci azlığındandır. Ve bu öğrenci azlığının sebepleri gerek çocukların az olmasından, evet doğrudur, ama bir bakımdan çocuklarımızı da çoğunluk okullarına gönderme, göndermemizden dolayı azınlık okullarımızda yeterli öğrenci sayısı olmuyor ve bundan dolayı azınlık okullarımız kapanıyor. Kıymetli misafirler, <clears throat> tüm bilim adamlarının hemfikir olduğu bir konu var. Ana dilini en iyi şekilde öğrenen, ana dilini en iyi şekilde bilen insanlar ileride diğer dilleri de çok iyi şekilde öğreniyor ve başarılı insanlar oluyor.
Ondan dolayı biz, benim nacizane tavsiyem, benim ve temsil ettiğim Yüksek Tahsiller Derneği'nin e, aldığımız e, karar, konuştuğumuz şeyler azınlık okullarımıza yönelmemiz ve azınlık okullarımıza sahip çıkmamızdır. Azınlık okullarımızı mutlaka ve mutlaka tercih ediniz. Azınlık okullarımızı destekleyiniz ve çocuklarınızı mutlaka ve mutlaka azınlık okullarına kaydettiriniz. Göreceksiniz ki azınlık okullarında da sorunlar var, yok demiyoruz. Çoğunluk okullarında da var. Azınlık okullarındaki sorunlar çözülmeyecek sorunlar değil. Bu sorunların çözümü için ilgililerin birazcık, birazcık gayret etmesidir sevgili arkadaşlar. Onun için azınlık okullarımızı iyileştirilmesi için öğrenci, öğretmen ve e, veli ortak çalışmasından inanın çok güzel şeyler elde ediliyor. Bunu e, yaşadık da, bunu yaşıyoruz da ve bunu yaşayacağız da. Emin olunuz, azınlık okullarını tercih ettiğiniz takdirde öğretmenlerle, velilerle, öğrenciler birlikte çalıştıkları takdirde inanın başarı gelecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Hıdrellezinizi, Hıdrellez bayramınız kutlu olsun diyorum, mutlu olsun diyorum, sağlık ve sıhhatler diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Ve şimdi de Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği Başkanı Sayın Sami Ali Toraman'ı mikrofona davet ediyoruz.
Sayın protokol, değerli konuklar. Kültür yaşam biçimidir. Hıdrellez bizim yaşam biçimimiz içerisinde, Türklüğün yaşam biçimi içerisinde yer almış bir kültürümüzdür. Bunların geleceğe taşınması kadar değerli bir şey yoktur. Bir önceki konuşmacılar herkes bu Hıdrellez'in anlamını, niye kutlandığını sırasıyla dile getirdiler. Aynı şeyleri tekrarlamanın bir anlamı olmadığını, fakat bugünlerde okullara kayıt konusuna bir önceki konuşmacımız Sayın Başkanımız da değindi. Ana, ana dilde eğitim veren azınlık okulları bizim yasalarla kazanılmış haklarımızdır. Kültürümüzün devamı gereken devamıdır. Bunun için buraya gereken değeri verilmesini önemli rica ediyoruz ve böyle bir anlamlı günde altı Mayıs gibi Hıdrellez'de herkese iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Ve şimdi de Dostluk, Eşitlik ve Barış Partisi Başkanı Sayın Mustafa Ali Çavuş'u mikrofona davet ediyoruz.
Çok kıymetli Türkiye Cumhuriyeti'nin muavin konsolosu, değerli kurum başkanları, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben öncelikle Güney Meriç Eğitim ve Kültür Derneği Başkan ve yöneticilerini tebrik etmek istiyorum. Bu nazik davetlerinden ötürü de teşekkür ediyorum. Yeni açmış oldukları dernek binası Ebru kursu hayırlı uğurlu olsun bölgemiz için. Değerli Batı Trakya Türkleri, Hıdrellez ve Bahar Şenliği, Türk kültüründe var olan asırlardan beri süregelen gelenekleri Batı Trakya Türkleri de korumuş ve yaşatmaktadırlar. Ama gelin görün ki her kürsüye geldiğimde Yunanistan'da, Yunanistan'ın bir partisi ve genel başkanı olarak azınlık adına güzel şeylerin olduğu, azınlığa da bahar geldiğini inanarak güzel olaylardan bahsetmek istiyoruz. Ama maalesef ülkemiz Yunanistan, Yunan devleti her anlamda Batı Trakya Türklerini yok etmeye çalışmaktadır. Bizler bunun bilincinde olmalı. Yoksa eğer bilincinde olamazsak belki bir asırdan beri bugünlere kadar var olduk ama yarınlarımız tehlike altında olacaktır. Az önce Yüksek Tahsiller Derneği Başkanı'ndan almış olduğumuz bilgiye göre yine okullarımız kapatılacaktır. Ama buna bir dur demeli. Eğer bizler dur demezsek ilk, ön-, ilk önce Batı Trakya Türkleri olarak kendimizi sorgulama zamanı da gelmiştir. Şunu söyleyeyim. Eğitimli gençler yaratalım. Batı Trakya Türk'ünün her köşesinde son derece donanımlı, eğitimli gençler var olmaya başladı ve var olacak. Ama değerli anneler ve babalar, şunu sormak istiyorum. Benim çocuğum Yunancayı iyi öğrensin. Evet öğrensin. Yaşadığımız ülkenin dilini öğrensin. Ama bizim çocuklarımız ilk önce Türk kültürüyle ve Türk diliyle yoğrulsun. Eğer bunu başaramazsak biz isterse profesör yetiştirelim, ordinarius profesör yetiştirelim. Dün geldik, doğduk ama giderken acaba Müslüman Türk olarak mı gideceğiz diye hepimizin düşünmesi gerekiyor. Bunun için bütün anneleri babaları bir kez daha düşünmeye davet ediyorum. Tabii karşımızda Batı Trakya Türk'ünü yok etmeye her anlamda ve maddi, manevi bir, bir güç olan devletle mücadele ediliyor, ediyoruz. Ben her zaman söylüyorum. Eğer sorunları çözmek istiyorsak, devletin gücü yetiyorsa her anlamda azınlığın önüne koyar sandığı, her anlamda referanduma gidelim. Açık çağrıda bulunuyorum. Kimlik konusunda, eğitim konusunda, her konuda, müftülük konusunda, vakıflar konusunda. Bakalım azınlık ne istiyor? Biz azınlığın iki bin on dört yılında Avrupa Parlamentosu seçimlerinde şunu gördük. Biz azınlığı dağıttık, yok eden diyenlere Batı Trakya'dan bir mesaj yükseldi. D E P Partisi'ne verdiğiniz oylarla. Onun için sizleri, sizleri tebrik etmek istiyorum. Tekrardan Hıdrellez ve Bahar bayramımızı kutlamak istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ve şimdi de Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Muavin Konsolosu Sayın Davut Ocak'ı mikrofona davet ediyoruz.
Kıymetli soydaşlarım, öncelikle bu nazik davetiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ardından Başkonsolosumun hepinize selamlarını iletmek isterim. Kendisi maalesef burada olamadı. Ee, başka bir pro-, başka birçok programımız var. Malumunuz Ramazan yaklaşıyor. Birçok etkinlik var. Batı Trakya'da geniş bir coğrafya. Çok sayıda da soydaşımız var, çok da köyümüz var. Bu demek değil ki sizi daha çok az seviyoruz. Aklınıza öyle bir şey gelmesin. Gidemediği yerler varsa oralara uğruyor. Kendisi adına da bugün beni gönderdi. Ben de burada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Protokol konuşmalarını ne kadar çok sevdiğinizi bilirim. Birkaç senede onu öğrendim. İnşallah onun için uzun tutmayacağım.
Benim vermek istediğim kısaca birkaç mesaj var. Kıymetli konuşmacılar benden evvel bu etkinliklerin ne kadar önemli olduğuna değindi, anlamına değindi. Bir daha tekrar etmeyeceğim. Ama bu etkinlikle alakalı, Hıdrellez'le alakalı dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. O da ta Orta Asya'ya kadar gittiğidir. Bu da demektir ki arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, sevgili soydaşlarım, binlerce yıla bakıyoruz. Biz bu geleneği bu kadar uzun zamandır kutluyoruz. Bu demektir ki varlığımız bu kadar uzun zamandır var. Ve sizin aranızdaki bu birlik, bu beraberlik olduğu sürece de bir bin yıl daha inşallah buralarda, bu topraklarda olmaya devam edeceğiz. İkinci bir ricam, böyle etkinlikleri birlik beraberlik adına varsa aranızda ufak tefek küskünlükler, varsa ufak tefek sürtüşmeler, böyle zamanlarda bunları bir vesile bilerek bu küskünlükleri, bu dargınlıkları inşallah ortadan kaldırın. Böyle etkinlikleri arkadaşlar hayatınızda yeni bir sayfa olarak bakın. Hıdrellez'in birçok manasının yanında bir de baharın uyanışına dikkat çekmek lazım. Baharın uyandığı gibi siz de yeniden bir uyanış yaşayın. Bir silkinin, bir kendinize gelin, bir tekrar hesaba çekin. Bu vesileyle uzatmadan ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hasreten bu davet için, bu organizasyonda emeği geçen arkadaşların hepsine huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Şunu da eklemek istiyorum. Bakın, Gümülcine'de biz sizler için varız. Son sözüm de bu olsun. İstediğiniz zaman bir telefon edin. Bir kapınızda, bir evinizde orada var. Varlık sebebimiz sizlersiniz.
Teşekkürler.